Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Bugün sizlerle yine Brawl Stars oynayacağız. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle 12 13 bin kupa olacağız. Gerçekten bu biraz kolay oldu diyebilirim. <laughs> Neyse sorun yok. Zaten karakterlerimi görüyoruz. Şöyle. İşte olacağım. Şimdi maça geçelim. Arkadaşlar, maça girmeden önce kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdi
Hey, woohoo!
Evet abi, şöyle girdim maçı bir. Yani kaçıncı olsak öyle 8. Hayır, 8. değil. Öyle 5. falan olsak. 20 gidiyorum. Şurada kutu var mı abi? Hadi kutu ol lan. Tamam, yokmuş abi. Şu Mortis'i bir keselim. Ben affetmem kardeşim. Dur şöyle bir gideyim. Bum bum. Tamam. Şurada Mortis var. Yani alamaz ki bizi. Abi. Bir tane tüktü aga. Öyle biri var mı şurada? Mortis, Mortis.
Nap time.
Aa, kaç kaç kaç.
<sighs>
Tamam. Zaten 19 yaşında. Tamam. Şöyle abi. Geliyor, hazır mısınız?
Calm down, everyone.
Ve geldi. Bu arada yan hesap. Biliyorsunuz Sandy falan çıkarttık. Evet abi, şimdi neyi açıyoruz? Mega kutuyu. Hadi oğlum hadi. Bismillah. Ya abi ya. Gerçekten bugünler hiçbir şey çıkmıyor. Baksanıza. Bak. Bak kaç kutu açtım, bir şey çıkmadı ama <laughs> ne çıktı bizim için? Sandy ve Crow ve Colette.
So tired.
Hadi bakayım. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Umarım video beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın abi. Ha, bu arada gelecek video belki şey olacak. Discord sunucu açtım ben. Gelecek video Discord sunucu açtım videosu olacak. Aşağıda linke bırakacağım o videoda. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum ve bay bay. Biliyorum biraz boş yaptım.